Herkese merhaba. Tonguç ve denklem sistemlerini açacağız. İki bilinmeyenli denklemleri yapacağız Tonguç. Bunları biliyor musun evladım? Hatırlıyor musun bu konuyu?
Hatırlıyorum hocam.
Harikasın. Bu doğrusal denklem sistemleri diye geçen zımbırtı. Bak Tonguç, x artı y eşittir 5 demiş. Burada kaç tane bilinmeyen var Tonguç'um sence?
2.
Hangileri bunlar?
X ve Y.
Harikasın. Burada peki altındakinde kaç tane bilinmeyen var Tonguç?
2.
Harika, x ve y. Bunlar bizim için doğru denklemleriydi. Ta 7. sınıfta öğrenmiştik bak. Doğru denklemi, doğru denklemi. Doğru denklemleri bir araya geldiği zaman bunların çözüm kümesi nedir diye sorduğu anda aslında bu bir doğruysa, bu da bir doğruysa Tonguç, bu da başka bir doğruysa bunların kesişim noktasını soruyor, biliyor musun Tonguç? Ve biz burada bunun çözümünü bulduğumuz anda bunların kesişim noktasını bulacağız. Nasıl yapıyoruz? Bunları alt alta toplarsam Tonguç ne olur biliyor musun? Bak burada artı y var, burada eksi y var. Birbirini götürür mü? Sonuç ne çıkar? 2x çıkar. Burası hiçbir şey olmaz zaten. Eşittir. Bunda bu toplanırsa 8 olur. X eşittir kaç çıkar evladım? 4 çıkar.
4.
X eşittir 4 ise 4 ile ne toplanırsa 5 olur. Kardeşim y de 1'dir o zaman. Şimdi bizim bulduğumuz x virgül y ikilisi 4,1'dir. Peki bu nedir biliyor musun Tonguç? Bu bir doğruysa, bak hemen sana hatta çizeyim evladım. X artı y eşittir 5 doğrusu nasıl çizilirdi? Böyle eskiden öğrendiklerimiz bunlar. Buna 0, buna 5, buna 0, buna 5, 5'e 5. Şöyle bir doğrudur Tonguç'um. Peki x eksi y eşittir 3, x eksi y eşittir 3'te buna 0, buna eksi 3, buna 0, buna 3. Burası da nedir biliyor musun Tonguç evladım? 0'a eksi 3, 3'e 0. Şimdi şöyle bir doğru. İşte tam bu noktayı buldun sen Tonguç.
Kesiştikleri nokta.
İşte bu kadar. Bu nokta aslında nedir biliyor musun Tonguç?
Dünyanın merkezi.
Hayır, 4'e 1 noktası. <laughs> 4'e 1 noktasıdır evladım.
Ha.
Harikasın Tonguç. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok elit bir öğrencisin evladım.
Kaliteli bir insanım hocam.
Süpersin. İşte sen burada çözüm kümesini bularak dünyanın merkezini buldun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Artık uzaya gidebilirim.
Peki böyle bir şeyde yok etme metodunu kullanıp alt alta toplasak bir işe yaramıyor.
Terminator metodu.
Altı topladığım zaman bir şey yaramıyorsa şöyle bir şey yapacağız Tonguç. Ya kardeşim keşke yok etseydi diyorum. Ve alt tarafı eksiyle çarpıyorum Tonguç. Alt tarafı eksiyle çarparsam burası eksi x. Eksi ile eksi çarpırsa artı y eşittir. Eksi ile 5 çarpılırsa eksi 5 etmez mi Tonguç?
Eder hocam.
Şimdi Tonguç'um bak.
Şu anda bundan sonra bununla bunu topluyorum Tonguç. O yüzden bunu da altına yazayım ki karışmasın. Aynen bunu buraya yazdım. Şimdi toplasam ne olur evladım? Bak şimdi hop. Çat çut. Çat çut.
Çat çut.
Bunu bu toplanırsa x eder. Eşittir. Bunu bu toplanırsa 7 eder. X'i 7 buldum kardeşim.
Buldunuz hocam.
7'den ne çıkarsa 5 kalır. Y eşittir 2 olur. O zaman çözüm kümemiz 7,2 diyorum. Hatta çözüm kümesini yazmak istersem de şöyle süslü parantez açıyorum. 7,2 diyorum. Kapatıp normal süslü parantezde kapatıyorum. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Süper. Oo, ne yapacağız şimdi?
Bu nedir hocam ya? Bu nedir ya?
Hay Allah, insanın beyninden soğutan bir şey değil mi?
İnsanlığın bittiği noktadayız hocam ya.
Gerçekten çok zor. Halbuki çok basit bir metot var.
Gerçekten mi hocam?
Paydalarını eşitleyelim. Bütün paydaları eşitleyelim. Bak bunun altında görünmez bir var. Bunun altında görünmez bir var. Bunu 2 ile genişleteyim. Bunu 4 ile genişleteyim. Bunu 4, 2 ile genişleteyim. Bunu 4 ile genişleteyim. Bitti soru.
Oh.
Düzenliyorum işlemleri. Paydalarını eşitledikten sonra alt tarafın hepsi 4 olduğu için götürmeyecekler mi birbirlerini?
Evet hocam.
Şimdi o zaman son durumu yazalım. M artı 2N eşittir 12. Süpersin evladım. Burası da 2M eksi N eşittir eksi 24 çıktı. Tebrik ediyorum.
Çok çok net.
Ondan sonra Tonguç'um yok etme metodunu uygulamak. Keşke burası eksi 2N olsaydı değil mi?
Keşke.
Keşke dediğim yeri yapayım kardeşim. 2 ile çarpıyorum burayı. 2 ile çarparsam burası 4M eksi 2N. Bak 4M eksi 2N eşittir eksi 48 olmaz mı evladım?
Olur.
Şimdi alt altı toplarsam bak bununla bu götürdü mü bak. Bunu boş ver.
Şu ortadaki mavi yok.
Bununla bunu topluyoruz. Bununla bu birbirini götürdü mü? 4M ile M 5M eşittir. Bununla bu toplanırsa eksi 36 çıktı. Ay iğrenç bir sayı çıktı. Ay Allah'ım yarabbim.
Nalet.
Her tarafı 5'e bölüyorum. 5'e böldüm. M eşittir. Eksi 36 bölü 5'ten eksi 7,2 çıktı Tonguç.
Çok güzel bir sonuç.
Evet, birazcık <laughs> zor bir soru. Evet, eksi 7,2 çıkarsa eğer ben de burada 7'ne koyarım. Eksi 7,2 artı 2n eşittir 12 çıkar. Bunu da 19,2 eşittir 2n'den n eşittir. Bunlar çok önemli değil. 9,6. Demek ki m virgül n 7,2 virgül 9,6 şeklinde buluyorum evladım. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Sayıları düzgün ayarlamışız. Ama bak bu soru sınavlarda %99.9 zor sınavlarda geliyor.
Bu sorum hocam.
Bu soru...
Zaten kolay sınav yok ki hocam ya.
Evladım en iyi sınav hangisidir?
En iyi sınav bitmiş sınavdır hocam ya.
Harika, tebrik ederim.
Bitmiş gitmiştir ya. Çok şükür ederiz.
Evet, gerçekten çok kaliteli bir öğrencisin.
En kötü sınav da matematik sınavıdır hocam. Daha açıklamaya gerek yok.
Hayır, şey sınavı, fizik sınavı da var.
Evet, ikisi birbiriyle yarışıyorlar, haklısınız.
Evet. Şimdi Tonguç'um bak x ve y 1,6 demiş. O zaman x nedir diyebilirsin?
1'dir kardeşim. Y nedir diyebilirsin? Eksi 6'dır diyebilirsin. Çok basit değil mi? X virgül y 1,6. O zaman ilki ilkiyle, bir ikincisi ikincisiyle. Bunu aldıktan sonra ya kardeşim eğer sen bunu biliyorsan niye burada yerine koymuyorsun? Koy yerine. X yerine 1 yazalım. A çarpı 1 eksi y yerine eksi 6 yazalım. Eksi 6 eşittir 1. Şimdi bak x yerine 1 yazalım. 3 çarpı 1 artı a çarpı y yani eksi 6 eşittir eksi 27 mi kardeşim? Soru bitti. Ne yapıyoruz biliyor musun? Burası zaten a'dır. A artı 6 eşittir 1 çıkar. Burası nedir evladım? Burada bir değişiklik yapıyorum Tonguç senin için. Anlıyor musun evladım? Ha.
Nereye hocam?
Buraya da B diyorum. B diyorum. B'yi de sorayım senin için. Buraya da B diyorum o zaman. 3 eksi 6B eşittir eksi 27'dir. Bak buradan A kaç çıkar evladım? 6'yı kaçtım? Eksi 5 çıkar evladım. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Süpersin. Bu 6B eşittir. Bunu da bu tarafından 30 eder. B eşittir 5 çıkar. Değil mi evladım?
Evet hocam.
Ha, ikisini de bulmuş olduk. Demek ki yapmamız gereken neymiş? Böyle bir denklem verdiği zaman kaç bilinmeyen var? 1, 2, 3, 4 tane bilinmeyen var.
Yuh.
A, B, X, Y. Bunların hepsini bulabiliyoruz çünkü bunu vermiş. İki tanesini vermiş zaten.
Ya iki bilinmeyen var esas.
Harika. Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder. Üşenmiyorsun evladım. Tonguç.com'da video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz çok güzel videolar.
Evet hocam. Bir önceki videoyu izledim.
Mutlaka izle.
Sonraki videoyu da izleyeceğim hocam. Ama önce bir yüzümü yıkayacağım hocam.
Elini yüzünü yıka, beynin sulandı çünkü. Hadi bakalım.
Aynen hocam. Benim sular.